Herkese merhaba. Ahmet abim, Mehmet abim. Videoyu geçiştirip durmayın. Sonra yengemiz, yengelerimiz bu daireyi nasıl kaçırdınız diye fırçayı yersiniz. Öyle bir mobbing uygular ki hayatınızda görmeyeceğiniz şiddeti görebilirsiniz. Neredeyiz? Zemin artı sekiz kattan oluşan altıncı kattaki köşe daire üç cepheli iki artı bir oturum üzerindeki dairemizdeyiz. Bu daireyi sonuna kadar izleyin. Sondaki manzaraya şaşırarsınız ve size bu dairenin içinde, opsiyonların içinde neler alabileceğinizi, neler neleri kullanabileceğinizi kendiniz de görebileceksiniz. Görmüş olduğunuz iki metre iki metre L koltuk, yanında sehpası ve zebra, görmüş olduğunuz üzere store perdeler. Burada büyük ekran, kaç ekran olduğunu bilemedim. Büyük ekran sıfır. Bu arada eşyaların hepsi sıfır, daha kullanılmadı. Bir adet televizyonumuz ve altında T V ünitemizin olduğu sehpa. Görmüş olduğunuz üzere on sekizlik ekolojik invertör klima. Büyük boy yani large boy, Arçelik sıfır marka buzdolabımız. Üçlü ankastremizin fırını, çamaşır makinemiz, hemen yan tarafında bulaşık makinemiz. Ocağımızın olduğu yer havalanı, üçlü setimizin olduğu bölüm ve yanında çam sakızı çoban armağanı bir adet kullanılmamış tost makinesi. Geldik hemen nereye? Lütfen videonun sonunu bekleyin. Ve burası giriş. Giriş alanımız. Girdiğim zaman topuk aydınlatmamız yanıyor. Hemen sağ tarafta dört kapaklı vestiyerimiz. Buradan çıkıyoruz. Nereye? Çocuk odamıza. Çocuk odamıza hemen iki tane yatak, baza, başlık, her şey hazır. Üç kapaklı gardırobumuz. Avizeleri zaten siz kendiniz görüyorsunuz. Lütfen yatak odasındaki ve salondaki avizeye kendiniz bakın. Klimamızın motor alanı ve burada bir metrekarelik bir balkon. Siz isterseniz buraya yine kombi tesisatı, altyapısı, her şey hazır. Siz isterseniz elektrik kombi bağlatabilirsiniz. Bakın şu avizelerin güzelliğine bakın. Eşyaların güzelliğine bakın. Burada beş kapaklı çok büyük bir gardırobumuz. Bu da large. Yatağımız, yatağımız, bazamız, başlığımız, her şeyimiz şifon yerine kadar. Şifon yerine kadar markayı burada söylemeden göstermek istiyorum. Marka zaten buradan kendini belli ediyor arkadaşlar. Tamamı bu şekilde döşenmiş. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu arada banyoyu göstermeyeceğim. Orada ufak bir tadilat işi var. Kilitlenmiş. Orayı göstermeyeceğim. Şimdi mutfak alanı zaten siz kendiniz gördünüz. U şeklinde bir ada mutfaklı alanımız. Peki ben size daireyi mi veriyorum? Hayır. Daireyi size bedava veriyorum. Eşyaları bedava veriyorum. Size ne mi veriyorum? Ne yapıyorsunuz?
Tabii ki bu ücreti bu manzaraya ödüyorsunuz. Muhteşem bir panoramik deniz manzarası. Denize sadece ve sadece yüz yirmi metre. Aşağı yüz yirmi metre indiğiniz zaman üst geçitten Lamos'un o güzel koyunda güzel anlar, güzel vakitler geçirebileceğiniz, kumsalda daha doğrusu güzel anlar yaşayabileceğiniz bir konumdayız, bir lokasyondayız. Cam balkonlarına bile kadar takılı olan dairemizin fırsat fiyatından yararlanmak için lütfen ama lütfen benimle tez zamanda iletişime geçin. Yazlığımızın içindeki sosyal alanlar içinde yine söylediğim gibi arkada beş yüz metrekarelik bir otopark var. Havuz alanımız, çocuk havuzumuz, kamelya alanlarımız, barbekü alanımız ve güvenlik kulübemiz. Siz ailenizle güvenli, rahat bir şekilde, yine söylüyorum, ailenizle güvenli, rahat bir şekilde tatil yapmak istiyorsanız ve gerçek anlamda bir yazlık sahibi olmak istiyorsanız bu daire için fazla mobbing yemeden benimle iletişime geçin. Sağlıcakla kalın, yazlıksız kalmayın.